Her zaman derim. Yalnızlık Allah'a mahsustur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne yaptın bakalım? Seninle konuşacaklarım var.
Hayırdır dede? Bir şey mi oldu?
Hayır olur inşallah. Bak oğlum, kocaman adam oldun. Bu yaştan sonra bekarlık zordur. Olmaz. Yolunu şaşırıp hatalar yapabilirsin. Hem alıştın aile hayatına.
Dede ne diyorsun sen?
Ne yani? Hayatının geri kalanını yalnız mı geçireceksin? Buna müsaade etmem, edemem. Evlenip yuva kuracaksın. Evini yuvanı kuracak aile babası gibi yaşayacaksın.
Sen ne diyorsun dede? Ne yuvası, ne ailesi?
Böyle bir başına olmaz. Yeniden evleneceksin diyorum. Münasip biriyle tabii.
Dede sağ ol, almayayım. Ben kimseyi istemiyorum.
Sus. Ben ne dersem o olacak. Sana uygun bir kız buldum ve onunla evleneceksin. Yeter başıbozukluğun.
Hayatta kabul etmiyorum dede. Ölürüm de evlenmem.
Büyük lokmayı büyük söz söyleme Mehmet Efendi.
Dede ölürüm dedim sana. Olmaz, bana bunu yaptıramazsın.
Bu kızla evleneceksin o kadar. Ben ötesini berisini anlamam.
Ya. Ne oldu?
Ya.
Gördün mü?
Çok pisiniz ya.
Size kulaklarınızı çeksem, bir güzel pataklasam doymam aslında ama neyse. Barışınca bile söylemeye gözünüz kalmayacak kadar büyük bir kabahat işlediğinizin farkındasınız herhalde. Şimdi söyle bakalım Mehmet Efendi. Hala mı hayatta olmaz? Hala mı evlenmeyeceksin?
Hadi söyle.
Emrin başım üstüne dede. <laughs> Bırak evlenmeyi, ölürüm ben, ölürüm.
Bu size az bile oldu ama neyse.
Ya bırak Allah'ını seversen, nefesim kesildi dede, ölecektim neredeyse. Arkamı dönüp bakmaktan korktum.
Geçin bakalım şöyle oturun. Bir bir anlatın bakalım yediğiniz haltları.
Ya Mehmet ne yapıyorsun?
Hop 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 yavaş yavaş evlenmeden olmaz.
Durun bakalım, Ne oluyor? Aile var burada arkadaşlar.
Oturun bakalım şöyle.
Ya ne var? Nikahlı karım o benim. Evlendik.
Ah.
Oğlum, ne zaman boşandınız, ne zaman barıştınız, ne zaman evlendiniz?
Ya bu neyiz kaptan? Rekorlar kitabına gireceğim vallahi. <laughs>
Ya bırak.
Bak derim sizlere. Bize sormadan boşanmalar, evlenmeler.
Dedeciğim özür dileriz ama...
Ya dede ne yapayım? Başlamışken fikrini değiştirmesin diye bastım nikah Sri Lanka'da. Kaçırsa mıydım elimden, ne yapsaydım?
Suçlar artıyor ama bunun için de ceza verilmez. Ne yapalım, hayırlı olsun.
Oh ne güzel. Düğün masrafından da yırtmışsın Mehmet kardeş. Gerçi oralara gitmek de az para değil hani ha.
Anlatmayacak mısınız? Nasıl barıştınız? Ne oldu?
Uzun hikaye.
Uzun hikaye.
<laughs> Kısacası birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anladık.
Evet.
Bir an seni ikna edemeyeceğimi sandım. Hele son anda benim toplantım var, iptal edemem deyince.
<laughs> Nasıl da inandın?
İnanırım tabii. Seni yalan söylerken hiç görmedim ki. Şaka yapacağın da hiç aklıma gelmedi tabii.
Canım benim de şaka yapabileceğimi öğrendin işte sonunda.
Seni tanıdıkça şaşırmamayı öğreniyorum inan.
Anlat bakalım nasıl bir filme getirdin beni? Ağlayacak mıyım, gülecek miyim? Yoksa böyle heyecandan koltuğa mı çakılacağım?
Heyecandan nefesin duracak. Bu film hakkında çok iyi şeyler okudum.
Öyle mi?
Film seçmek de üzerime yoktur. Sektörü çok yakından takip ederim. Vizyona giren tüm filmler hakkında yazan her şeyi okurum.
Ne güzel. İyi, sinemaya gideceğimiz zaman bir danışmanımız var o zaman. Açar sorarız artık hangi filme gidelim diye.
Bir şartla danışmanlık hizmeti veririm. Her filme benimle gidersen. Bu gece için şimdiden teşekkür ederim sana Bahar. Seninle olmak, sohbet etmek bana çok iyi geliyor.
Gitmiyor muyuz?
Nereye?
Şu heyecanlı filme çok merak ettim. Hadi havaya girdim bile. Hadi çabuk kaçıracağız filmin başını.
Of. Of. Ay nihayet. Beni unuttun sandım.
Unutur muyum hiç karıcığım?
Saatler oldu taburcu olalı. Böyle tünemiş bekliyorum kukumav kuşu gibi. Nerede kaldın? Gittin o doktoru buldun değil mi?
Buldum evet. Bulacaktım tabii. Yaptıkları cezasız mı kalacaktı?
Başını belaya soktun sen. Hepsi benim yüzümden eşek kafalı Rukiye.
Yok merak etme. Adalete teslim ettim bir güzel. Doktor bile değilmiş biliyor musun Rukiye? Öğrenince elim ayağım boşaldı. Şu an düşününce utanıyorum ama inan var ya bir an adamı öldüreceğim sandım. Hiç bir insanın canını almak isteyeceğim aklıma bile gelmezdi.
Ay öyle biri olduğundan mı sanki? Karıncayı bile ezmezsin sen. O bizden canımızı, bebeğimizi aldı. Umudumuzu çaldı. Onun yüzünden bir daha bebek kokamayacak yuvamız. İnsanın içi yanınca gözü döner. Bir de bundan kendini suçlama gözünü seveyim. İnşallah çok ceza verirler. Bir daha gün yüzü görmesin.
Kadere isyan etmek olmaz Rukiye'm. Allah'ın gücüne gider. Bu da bizim yazgımızmış, ne yapalım?
Öyle konuşma Orhan. Bir daha çocuğu olmayacak sen değilsin, benim. Bu senin değil, benim kaderim. Hala baba olabilirsin sen.
Ben gözümü açtım seni gördüm. Sen benim ömrümün yoldaşısın Rukiye'm. Bu dediklerini ne sen dedin ne de ben duydum. Bir çocuğum olacaksa bunun sadece senden olmasını isterim. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma olur mu?